Tekrar merhaba kadim oyuncu dostlarım, nasılsınız? Ben Tuna Pamir. Bugün Civilization altı rehber videomuzun altıncı bölümü ve kaynak türlerinin son bölümü olan lüks kaynaklarını ve Civilization'daki mutluluk sistemini anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Çünkü oyunun aslında çok önemli bir kısmı halkımızı mutlu ederek üretimimizi ve nüfus artışımızı kontrol altında yükseltmek ve diğer medeniyetlerin üzerine baskı kurabilmek üzerine kurulu olduğunu söylemem ve hatırlatmam gerekiyor. Bunun dışında yorumlarınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Artık astronomik seviyede yorum geliyor ve birazcık cevap vermekte zorlanıyorum. Aradan seçerek cevap vermeye çalışıyorum. Bu yüzden topluluk sekmesine bir soru sordum. Ee, sizler için bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Bu yapacağım soru cevap videosuyla olabildiğince çok sorularınıza cevap verip en azından birer video içerisinde bunları dönemsel olarak buluşturmak ve sizlere sunmak istiyorum. Tekrar çok teşekkürler desteğiniz için. Şimdi lüks kaynaklarına gelirsek arkadaşlar. Lüks kaynakları biraz e, önceki videolardaki stratejik kaynaklar ve e, bonus kaynaklardan birazcık daha farklı çalışıyorlar. Bunu tabii ki hemen böyle oyun içerisinde size göstermek istiyorum. Şimdi normal tile'larımız vardı gördüğünüz gibi. Bunun dışında stratejik kaynaklarımız vardı. Önceki videoda bunu anlatmıştım. Bir de normal bonus kaynaklarımız vardı. Şimdi lüks kaynağı dediğiniz zaman bunların da kendilerine ait çizimleri var. Şu an burada bir kahve var mesela. Lüks kaynağı olarak geçiyor. Lüks kaynağının e, normal bonus kaynaklardan farkı, bu kaynaklara sahip olduğunuzda halkınız mutlu oluyor. Bu birincisi. E, bir diğer konu, e, bunu diğer medeniyetlerle ticaret edip para kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, bunların miktarıyla da halkınızın ne kadar mutlu olabileceğiyle ilgili daha fazla gelişme sağlayabiliyorsunuz. Şöyle anlatacağım size. Şimdi bu örnek kurmuş olduğum medeniyet simülasyonunda sizin için bu koşulları böyle olabildiğince aynı yaratmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burada yeterli amenity yok dedi. Insufficient amenities dediği yeterli mutluluk yok diyor. Şimdi yeterli mutluluk yok ne demek diye birazcık bakmak istiyorum. Burada siz şehrinizin panelinden içeri girip aşağıya doğru indiğinizde e, burada sizin içerideki yap şehrinizle ilgili bütün bilgileri bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra şuraya bakıyoruz. Diyor ki benim bir tane burada lüks kaynağım var ve bu beni content dediğimiz normal seviyede tutuyor. Şimdi peki bunu nasıl arttırabilirim ya da bu ne işe yarıyor diye sorarsanız, elinizdeki amenity miktarı, yani lüks kaynağı miktarı arttıkça arkadaşlar şehirlerinizin yüzde nüfus büyümesi ve aynı şekilde yemek hariç, bu görmüş olduğunuz food vesaire e, hariç üretimlerdeki ve bilimsel getirileri ya da işte ekonomik getirileri yüzdesel olarak artış gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bunu bilgi olarak önden vermek istedim çünkü bu konuya tekrar geri geleceğim ve bunu çözmekle ilgili bir e, metodlar serisi var ve bunu sizlere anlatmak istiyorum. Bu yüzden hızlıca bir şekilde öncelikli olarak birazcık kaynakları tanımak istiyorum. Yani buradaki kaynakların bize olan pek çok etkisi olacak. Ee, şimdi madensel, denizsel, işte tarımsal, hayvansal şehir devletlerini alabildiğimiz önder insanlar tarafından ortaya çıkan ve e, denizde, karada ve bütün bu etrafta bazen erişemediğimiz şekillerde bulunabilen lüks kaynakları var. Yani sadece ticaretle alabileceğimiz gibi. E, bunun dışında çoğu karadalar. Yani bunun örneklerinden bir tanesi, hemen oyun üzerindeki örneğini göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi kahve var. Şimdi bunun üzerine ben bir e, işte bir fidanlık kurabilirim, kullanabilirim. Ya da şehrime bunun üzerine kurup zaten envanterime koyabilirim. Böyle bir opsiyonum mevcut arkadaşlar. Bunun dışında bunlar konfor ve lüks veriyorlar. Videonun başında anlattığım gibi. Konfor ve lüks sizin şehirlerinizin mutluluğu, üretimi ve nüfus büyümesini arttıran otomatik değerler var arka tarafta. Bunları etkiliyor. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Şehir sayınıza göre sahip olmanız gereken lüks miktarı, aynı şekilde şehir nüfusunuza göre de sahip olmanız gereken bir lüks sayısı ve miktarı mevcut arkadaşlar. Bu çok önemli. Bazı lüks kaynakları dört şehre kadar mutluluk veriyor. Bazı lüks kaynakları ise altı şehre kadar çıkabiliyor. Bunların da geldiği yerler ve şekiller birazcık farklı arkadaşlar. Bunları anlatmak istiyorum öncelikle. Şimdi e, tekrar oyunumuza döndüğümüzde benim şu an pek çok halkım diyor ki yeterli lüks kaynağın yok. Şimdi iki nüfuslu dört nüfusa kadar geldiği yerlerde çok problem yok. Başkent bir tık daha kontrollü çalışıyor ama e, nüfus artışınız geldikçe sizin bu lüks kaynaklarına ihtiyacınız da artıyor dediğim gibi. Şimdi bunları da düzeltmemiz gerekiyor ama bunu düzeltmeden önce bu lüks kaynaklarının bana ne gibi faydaları var birazcık bunlara girmek istiyorum hızlıca. Ee, şöyle bazıları madensel, önceki videolarımda hatırlarsanız üzerine maden kurabileceğiniz, mera kurabileceğiniz hayvansal, e, balıkçılık teknesiyle kurabileceğiniz denizsel ve e, fidanlık kurabileceğiniz tarımsal gibi ayrı özellikleri olan e, lüks kaynakları var. Şimdi bu lüks kaynakları tile olarak tek başına bonuslar verdiği gibi üzeri geliştirdikçe bonuslar da vermeye devam ediyor. Diğer stratejik kaynaklar ve bonus kaynaklar gibi aynı şekilde çalışıyor. Çok detaylarına girmek istemedim. Olabildiğince böyle hızlı bir şekilde üzerinden geçip anlatacağım. Çünkü bazılarında bir gariplik var. Yani bunları belirtmek istiyorum. Şimdi madensellerde Rise and Fall'la birlikte Amber dediğimiz kehribar eklendi. E, ama bunun dışındaki diğerlerinin hepsi standart sizin versiyonlarınızda da mevcut. Ben de oyun olabildiğince Civilization altının normal versiyonunda kaydedip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu madensellerin üzerine gidip maden kurarak alıyorsunuz. Bu şehrinizin yanında olduğu zaman zaten tile bonuslarını alıyor. Üzerine kurduğunuz madenlerden bonuslarını alıyor. Ve aşağıdaki diğer bonus dediğim bonusları ise çağda siz ilerledikçe yeni gelen teknolojilerle ekstra bonuslar sağlıyorsunuz. Önceki videomda stratejik kaynaklarda bunu anlatmıştım size arkadaşlar. Sonra bunun devamında tarımsal var. Bayağı bir tarımsal kaynak var. Bunlar inanılmaz miktardalar ve e, ne kadar çoğuna sahipseniz, bulunduğunuz medeniyetinizin bulunduğu haritada ne kadar çok bunlardan varsa çok ciddi avantaj sağlayacaksınız. Nüfusunuz, şehirlerinizin nüfusları arttıkça arkadaşlar. Şimdi bu arka taraftaki mutluluk sistemine yavaş yavaş geliyorum. Olabildiğince hızlı anlatmaya çalışacağım. Hani uzatmamaya çalışıyorum. O yüzden bunları sadece size bir kaynak olması adına ekranda görünmesi için tek tek hazırladım gene arkadaşlar. Bayağı bir zahmetli iş gerçekten. Ama çok severek yapıyorum. E, desteğiniz motivasyonum oldu. E, çok sağ olun tekrar.
Şimdi bunun dışında hayvansal ürünlerimiz var. İşte e, kürk, fil dişi, işte yer mantarı diye geçiyor truffles aslında ama işte domuz figürü var üzerine. O yüzden şey yapmak istedim, onu şekilde koymak istedim. Bir de yeni gelen bir D L C var. Maya ve Columbia, e, Gran Colombia D L C. Bununla birlikte de bal eklendi. Şimdi bunların üzerine biz geliştirmeleri yaptığımızda biliyorsunuz ki artı housing dediğimiz o ev ikonu veriyor. Yani bizim nüfusumuzun artmasına sebebiyet veriyor bunlar. Ama aynı şekilde nüfus arttıkça bu sefer moral, motivasyon, mutsuzluk da artıyor. Çünkü yani ben herkes aynı değilim diyor. Ben mutlu, yani daha farklı şeyler yapmak istiyorum vesaire. O zaman da lüks kaynaklarına ihtiyacımız otomatik arttığı için bu sefer alternatiflerini arıyoruz. Yeni kaynakların yanına şehir kurabiliriz. İşte başka ülkelerden ticaret yapıp bunu alabiliriz. otuzar turn boyunca en azından bizim şehrimiz, halkımızın mutlu olacağı ile ilgili bize bilgileri verir. Ee, bunun dışında çok enteresan bir şey var. Bu e, önder insanlar dediğimiz great people'lar, yani yüce insanlar gibi de çevriliyorlar ama e, bunlarla birlikte gelen bazı lüks kaynakları var. Bu Gathering Storm paketiyle birlikte geldi arkadaşlar. Ve e, normalde parfüm hariç hepsi dört şehre kadar mutluluk veriyor. Ama işte bu e, parfüm mesela altı şehre kadar mutluluk verebiliyor. Bu da Gathering Storm paketine sahip olan arkadaşlar Great People'larda büyük tüccar olarak işte önder tüccar ürettiklerinde o tüccarın özelliğini kullandıklarında envanterlerine bu kaynaklardan, lüks kaynaklardan bir tanesi otomatik yerleştiriyor olacaklar ve bunu satabiliyor ve ticaretini yapabiliyor olacaklar aynı şekilde arkadaşlar. Ee, bunlar işte kot pantolon, oyuncak, işte kozmetik ürünler vesaire gibi ilgili e, tüccarların gelmesiyle ortaya çıkıyor. Bir enteresan konu şehir devletlerinden gelen lüks kaynağı var. Bu da Zanzibar şehir devleti varsa sizin haritanızda, bu bayağı önemli bir konu. E, Zanzibar şehir devletiniz varsa bu şehir devletiyle eğer ki bir bağ kurabilirseniz, yani o size görevler veriyor ya da siz onlara elçiler, envoylar yolluyorsunuz. Bu yolladığınız envoylarla eğer size suzerain dediğimiz bağlılık yemini ederse bu şehir devlet, bu iki kaynağa sahip oluyorsunuz arkadaşlar ve bunlar altı şehire kadar size mutluluk veriyor. Bu yüzden şehir devletlerinin bilimsel, işte kültürel, dinsel faydaları olduğu gibi aynı zamanda bu tarz mutluluk verici faydaları da olabiliyor. Çoğu arkadaş soruyor bana, yorumlarda görüyorum, şehir devletlerine karşı ne yapmamız gerektiğiyle ilgili. Şehir devletlerinin bonuslarına bakın arkadaşlar. Bunu da hemen böyle hızlıca göstereceğim ama şehir devletleri ayrı, ayrı bir video çekeceğim tabii ki ama oyun içerisinde de göstermek istiyorum. Bir şehir devletiniz var. Üzerine geldiğinizde böyle bir bonus ekranı çıkartıyor arkadaşlar. Bonus ekranında size nelere sahip olacağınızı söylüyor. Şöyle e, mesela ben yeni bir çağa geçtiğimde, yani oyunda belli bir teknolojiye geldim, artık orta çağın teknolojilerini üretmeye başladığımda o çağdan bir tane e, bilim kısmına Eureka Moment dediği atılım, bir boost kazandırtıyor bana. Aynı şekilde ben bütün bu envoyları doldurup başka diğer medeniyetlerden daha fazla elçi yollarsam bu e, medeniyete, aşağı tarafta yazan diplomasi bonus dediği kocaman bir liste veriyor size. Bunlardan bir tanesi e, ben savaşa girersem o da benimle birlikte savaşa giriyor. Onların topraklarını görebiliyor oluyorum. Ondan sonra e, Örnek veriyorum, benim bir builder'ım varsa onun topraklarında geliştirme yapabiliyorum. O şehri de geliştirebiliyorum benimle birlikte. Ondan sonra askerlerini alabilmek için para ödeyebiliyorum. Ya da o şehrin bir lüks kaynağı varsa bu lüks kaynağına sahip olabiliyorum. Bu yüzden burada bunu özellikle anlatmak istedim arkadaşlar. Bu lüks kaynağı inanılmaz önemli. Mesela şimdi benim topraklarımda bir mutsuzluk serisi başladı. Peki bu mutsuzlukların bir seviyesi var mı? Evet var. Mutsuzlukların seviyelerine de birlikte bakmak istiyorum sizle birlikte. Şöyle bir e, tablosu var aslında arkadaşlar. Bu da bayağı enteresan, detaylı bir tablo. Şimdi lüks kaynaklarının e, dünya harikalarından, yönetim kartlarından, önder insanlardan, din yönetimlerinden, e, yönelimlerinden ve işte eğlence bölgeleri ve doğal park gibi ileride diğer expansionlarla birlikte gelecek pek çok şeyde siz artı amenity dediğimiz bu mutluluk, konfor kaynaklarına sahip olabiliyorsunuz. Lüks kaynaklarına sahip olabiliyorsunuz. Şimdi bir şehrinizin ihtiyacından daha fazla lüks kaynağına sahip olması o şehri mutlu ya da daha az sahip olması mutsuz gibi bir ayrıma sokuyor. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz bir liste var arkadaşlar. Burada gereksinimden artı üç fazla lüks kaynağına sahipseniz, konfor ya da amenity'ye sahipseniz, e, yemek harici tüm tile üretimleri yüzde on bonus alıyor arkadaşlar. Yani sizin tile'ınızda on production varsa artı bir production daha sağlıyor size. Aynı şekilde nüfusunuzun yüzde yirmi daha hızlı büyümesini sağlıyor. Şehriniz on turda e, bir sonraki nüfusa çıkacaksa sekiz turda bir sonraki nüfusa çıkmaya başlıyor. Çünkü halkınız mutluluktan çıldırıyor. Gerçekten böyle sevinç dolu bir hale geliyor. Sonra bir iki lüks fazlanız varsa halkınız hala mutlu. Aileleriyle burada yaşamaktan memnunlar. Güzel, keyifli. yüzde beş tile üretim bonusu, yüzde on işte nüfus artışı kazanıyorsunuz. Bu konfor ürünlerine sahipseniz. Content dediği şehrinizin nüfusuyla orantılı miktarda lüks kaynağınız varsa o zaman şehrin standart. Herhangi bir büyüme ya da küçülme yok. Okey, biz halimizden memnunuz. Orta direk memur hayatı devam. Böyle bir hayat e, yaşıyorlar içeride. Yalnız eğer ki şehir nüfuslarınız çok arttı, çok fazla şehriniz var ve lüks kaynaklarınız artık şehirlerinizin mutlu olmasına yetmiyor ve halkınızda mutsuzluk var. Bunun aslında çok kötü sonuçları da olabiliyor beraberinde. Öncelikli olarak displeased dediği kırgın oluyorlar sana. Yani biz yaşıyoruz, hizmet ediyoruz, senin için üretim yapıyoruz ama sen e, bizi mutlu etmiyorsun. Bu yüzden de ben sana karşı e, üretimimi kısmaya başlıyorum diyor. Önce üretim ve nüfus kısmaları başlıyor. Ondan sonra daha da mutsuz oluyor, oluyorlar. üç dörtten az lüksünüz kaynağınız varsa. Bu sefer de diyor ki üretimi kestim. Üremeyi de kestim. Nüfus olarak büyümeyeceğim diyor. Ondan sonra bunun bir üst seviyesi daha var. Unrest dediğimiz, yani artık kargaşa noktasına geliyor. Ve işte üç dört az lüksten devamında, yani beş civarı sanırım tablomda yanlış yazmışım onu. E, nüfus üretimi duruyor. Komple. Üretim bonuslarını almıyorsunuz ve normaldeki e, üretimize hatta eksiye doğru giden bir parkura giriyorsunuz içeri. Ve çok enteresan, belli turnlerde bir, on turn'de bir, yirmi turn'de bir, oradaki sizin mutsuzluk seviyenize bağlı olarak Rebel dediğimiz böyle isyancı askeri üniteler çıkıyor ve siz içeride savaşacak barbarlarla mücadele etmeye başlıyorsunuz. Bir anda o barbarlar sizin şehirlerinizin içinden çıkmaya başlıyor. Bu katastrofik sonuçlara dönüşebilir arkadaşlar. O yüzden halkınızı hep mutlu etmeniz lazım. Bunun en son kısmı revolt artık, yani isyan, yani gerçekten biz e, istemiyoruz abi. Bu barbarlar her on turn'de bir, beş turn'de bir durmadan böyle barbarlar çıkmaya başlıyor ve inanılmaz kaotik hale geliyor. Ve o çağın teknolojisiyle çıktıkları için eğer askeri gücünüz o noktada onu yani böyle karşılayabilecek durumda değilse çok ciddi problemler çıkartabiliyorlar arkadaşlar. Bunun dışında savaş ve altınızın kalmaması otomatik mutsuzluğu düşürüyor. Yani her savaşa girdiğinizde ve bu savaş ne kadar uzun sürerse halkınız o kadar amenity kaybetmeye başlıyor. Mutluluk bu konfor, lüks kaynaklarından daha fazla ihtiyaç duyuyorlar. Bir diğer konu, altınınız sıfırlandı. Eksi on altın kaybediyorsunuz her tur. İlk başta askerleriniz silinmeye başladı. Askerler silinmeye başladıktan sonra isyancılar çıkmaya başladı. Ve sonra bunlar mutsuzluk ekleniyor, ekleniyor, ekleniyor ve bütün şehirlerinize durmadan böyle barbar isyancılar, rebel'lar çıkıyor ve ayaklanmalar başlıyor. Ve zaten o sırada o kadar geriye gidiyorsunuz ki diğer medeniyetler sizin yanınızdan geçip gidiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ee, Rise and Fall ve Gathering Storm ile işte gelen bazı e, tile geliştirmeleri de eksik, e, ekstra mutluluk sağlıyor. Mesela şeyler var. E, nasıl söyleyeyim? Districtlerimiz var, bölgelerimiz var. Mesela Entertainment District dediğimiz bir yer var. İçerisinde yaptığınız her bina artı bir mutluluk, artı bir mutluluk vermeye başlıyor. Bu tür districtlere e, gelişmesi zor olanlara değil ama biraz daha hızlı gelişmiş şehirlerinizde erken amenity, mutluluk kazanmak için kullanabilirsiniz. Bu avantajınızı sağlayabilirsiniz. Şimdi şeyde gö- göstermek istiyorum. Benim şu an bu görmüş olduğunuz şehirlerimde yeterli amenity'nin yok uyarısını verdi. Okey, ben bu şehirlerimdeki üretimleri arttırmak istiyorum. Bununla ilgili bahsettiğim bir yol vardı. Bir şehir devletlerinden bonus alabilmeniz. Sizin için burada bir bonus puanı biriktirdim. Ve daha önce bu şehir devlete kimse e, elçi yollamadığı için benim yollayacağım bu elçilerle birlikte ben bu şehir devletini kendime bağlayacağım. Ve bunu bağladığım anda artı bir bana fur dediği kürk getirecek. Ve bu kürk bana inanılmaz mutluluk verecek. Bir diğer konu, şehirlerimi öyle bir yerleştirdim ki başkentim buradan kahveye. Aynı şekilde buraya kurduğum bir şehir boya ve buradan diamond dediğimiz madensel olan e, elmasa ulaşıyor olacak. Ve bir anda ben bu dört beş tane farklı tip lüks kaynağını içeri aldığım andan itibaren inanılmaz bir e, üretim ve nüfus patlaması bonus yaşayacağım. Okey, öncelikli olarak buradan hemen bir adet bunu ateşliyorum. Okey, mutluluğumuz geldi. İlk mutluluk bonusumuz geldi. Bunlar zaten şehirlerimizi genelde bir tur sonra etki ediyor olacak. Şu an mesela burası displaced. İki tane istiyormuş. Bende sadece bir tane lüks kaynağı var. Şimdi lüks kaynaklarını bulmaya başlayınca bu sefer daha fazlasını da istiyor nüfus. Çok normal değil mi? Herkes her şeye sahip olmak istiyor sonuçta. Ondan sonra hemen buradan hızlıca bir adet builder çıkartacağım.
Ve buradaki diğer kaynağa götüreceğim. Ticaret rotalarımla birlikte şöyle bir olay var. Ee, diğer medeniyetler ya da şehir devletleri bu ticaret rotalarıyla size ekstra envoy kazandırabiliyor. O yüzden buradaki görevlerine bakmanız önemli. Bu görevleri tamamladıkça siz de ekstra mutluluk vesaire gibi şeyler, kaynakları karşılayabiliyor oluyorsunuz. Bunu da ateşleyelim. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Sadece şuradaki mutsuzluk problemini hızlı hızlı geçirmem lazım. Bunu da sizinle paylaşacağım. Evet, şimdi bir mutluluk kaynağına daha ihtiyacım var. dört şehre kadar etki ediyor olduğunu söylemiştim pek çok mutluluk kaynağının. Hemen bir sonraki tura geçiyorum. Bir lüks kaynağını daha içeri koydum. Boyalar katıldı. Buradaki kaynakları almayacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şehirlerin üzerindeki o kırmızı amenity problemi, mutsuzluk problemi an itibariyle yok oldu. Şu an content, yani sakin durumdalar. Yani şu an şehrin nüfusuyla orantılı olarak ihtiyacı olan lüks kaynaklarını ben verdim demek bu. Şimdi bunu bir, bir segment ileri daha götüreceğim. Bir üç tur daha bana sabrederseniz arkadaşlar. Yeni şehirler de kuruyorum bir yandan. Bu şehirlerin de özelliklerini hızlı hızlı ileriki videolarda göstereceğim. Diğer medeniyetler ben ilerledikçe mutsuz oluyorlar tabii ki ama çok da yapacak bir şey yok. Çok da umurumda mı? Değil tabii ki. Çünkü burada büyük bir medeniyet savaşı veriyoruz. Ee, hemen şöyle hızlı bir ünite üretimine girelim. Sonra bu ünitelerin de tek tek olmasa bile olabildiğince detaylarıyla ilgili size e, rehberler hazırlayacağım arkadaşlar. Buradan yeni ünitelerim de çıkmaya devam ediyor. Buralar birazcık tatsız. Çünkü savaş modları ve savaşları da size anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten çok farklı stratejiler mevcut. Şuradaki Diamond'ı da alıp onun etkisini göstermek istiyorum size. Burada birazcık hızlı geçeceğim tabii ki. Diamond'ın da üzerine geldim. Şimdi artı bir lüks ve konfor kaynağına sahip olacağım. Evet, bunu koydum. Artık halkım mutluluktan çıldırıyor olacak arkadaşlar. Çünkü bunlar ihtiyaçları olan e, üç amenity istiyor. Çünkü nüfusu yedi olduğu için üç istiyor. üçte üç tamamladım. Yani burası hala content olarak devam ediyor. Aynı şekilde buradaki daha küçük şehirlerin ihtiyaçları değiştiği için de gördüğünüz gibi mutlu oldular arkadaşlar. Mutlu oldukları için de yüzde on nüfus büyüme hızı, yüzde beşte yemekle alakalı olmayan altın ve production gibi üretimleri hızlandırdı. Buradan bunu söyleyebilirim. Okey. Ee, bunun dışında tabii ki diğer medeniyetlerle de ticaret yaparak bunu yapabiliyoruz. Mesela benim elimde olmayan bir şey var. Ama mesela elinde tek olan kaynakları diğer medeniyetler sizinle paylaşmazlar arkadaşlar. Bu yüzden de fazla olan kaynakları ya da sizin fazla olan kaynağınızı onun fazla olan kaynağıyla takas yaparak e, lüks kaynaklarınızı, amenity miktarınızı artırıp halkınızı mutlu edebilirsiniz arkadaşlar.
Oh, tek nefeste, tek nefeste anlatmaya çalıştım olabildiğince hızlı. Ee, çok uzun videolar olmasını istemiyorum çünkü yirmi dakikanın altını tutmaya çalışıyorum bunları. Bunun dışında akşamları saat sekize aldım canlı yayınları arkadaşlar. Beklerim, olabildiğince hızlı bir şekilde oynayıp size böyle tatlı tatlı paylaşmayı düşünüyorum. Sanırım bu kadar. Ee, lüks ve mutluluk sistemi de bu şekilde çalışıyor Civilization altıda. Tekrar ilginiz ve desteğiniz için çok teşekkürler. Beğenileriniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yorumlarınız gerçekten muhteşem. Elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki Civilization altı rehber videosu veya canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.